Kulluk edemedik. Ey gayet mükemmel bir şekilde itaat, imtisal, intizam, ittifak ve iştiyak içinde ibadet eden bütün meleklerin ve bütün canlıların ve bütün unsurların ve mahlukatın mabudu. Sen bütün kusurlardan, noksan sıfatlardan, aczden ve şerikten münezzehsin. Biz sana layık bir tesbihle seni tesbih edip, kusur ve noksanlardan uzak gösteremedik. Ey kendisini hamd ile tesbih etmeyen hiçbir varlık bulunmayan ve yedi gök ve yer ve içindekiler tarafından tesbih edilen zat, gök ve yer, bütün sanat eserlerinin bütün tesbihleriyle ve bütün mahlukatının bütün hamdleriyle seni hamdinle tesbih eder. Sen bütün kusurlardan, noksan sıfatlardan, aciz